Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir sütlaç yapacağız. Şu şekilde bir çay bardağı kadar pirincimi, 3 su bardağı kadar suyumu aldım. Tencereme ilave ettim. Şu şekilde pirinçlerim haşlanana kadar güzelce haşlıyorum. Bir taraftan da şöyle malzemelerimi hazırladım. 2 yemek kaşığı kadar nişastam, 1 yemek kaşığı kadar unum var, 1 su bardağı şekerim. Şöyle 1 litre kadar sütüm var. Sizlere de göstereyim hepsini. Şöyle karıştırma kabıma alacağım. Şöyle nişastamı, unumu katıyorum. Şöyle göstereyim hepinize. Gerçekten yumuşacık bir sütlaç tarifi oluyor. Şu şekilde katıyorum unumu da. Şöyle yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Şöyle pürüzsüz bir hale alana kadar güzelce karıştıracağım. Şöyle pirincim artık bayağı suyunu çekti. Şu şekilde 1 litre kadar sütümü içerisine ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Orta ateşte pişiriyoruz. Şöyle bir su bardağı kadar şekerim var. Onu da içerisine ilave edip karıştırıyorum. Şu şekilde karıştırmış olduğumuz nişastamızı da ekliyorum. Artık güzelce karıştırıyorum. Orta ateşte kıvam almasını bekliyoruz.
Son olarak şöyle biraz tuz ekliyorum. Ben kesinlikle tuz eklenmesinden yanayım. Sizler ister ekleyebilir, ister eklemeyebilirsiniz. Ama ekleyince daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde artık bayağı oldu sayılır sütlacım. Şöyle arkadaşlar, sütlacım hazır. Gerçekten harika oldu. Şöyle ben üzerlerine de bahar da ekledim. Sizlere de şöyle göstereyim. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.